Denisos'la birlikte pasaport vizeletmiş. Bu gece uçakla yurt dışına gidiyorlarmış.
Haşmet gibi bir adam bu budalalığı yapmaz. Tutuklanacağını bilir. Önümüze müthiş bir yem atıyor.
Başka bir planı mı var?
Kuşkum yok, mutlaka bir planı var. Köpek balığı bu sefer ahtapotu parçalayacak. Hepsi 4 kişi.
Çekilsen. Oo, kimleri görüyorum? Bizim eski dostlar. Biri kör, biri de iki eli olmayan bir topal. <laughs> Ne haber, ne haber? Akıllanmamışsın dostum. Vicdanlı çocuğumdur, kör birini dövemem. Tamam mı, tamam mı kör?
Sağdaki kapıdan çıkıyor.
Patronun nerede? Söyle!
Bilmiyorum.
Nerede?
Söylersem öldürür beni.
Söylemezsen ben öldürürüm seni!
Fabrikada!
Ne fabrikası?
Tuğla fabrikası! Kartal'da!
Malları tuğlaların içine koyacaksınız. Yükleme bu gece yapılacak. Her yüklenmiş tuğla vagonunun ortasında bizim gizleneceğimiz yerler yapılacak. Peki Haşmet Bey. Aydın!
Efendim?
Sizler de Mavna ile Kıbrıs'a geçeceksiniz.
Başüstüne.
Takdire değer bir adamsın Şahin Bey. İnadından vazgeçmedin. Ama bitirelim artık bu işi.
İnsan tükenmez Haşmet Bey. Biz elimiz gözlerimizle iş yapmadık. Yüreğimizle yaptık. Bu işe de yüreğimizi koyduk.
Dağılın!
Şunlara bir şenlik gösterelim.
Şu kuşları ürkütelim mi? Evet. Yemediler. Dur, kolayı var.
Şahin! Meydana çıkmazsan arkadaşını yavaş yavaş öldüreceğim. Bekliyorum! Günah benden gitti!
Sen kazandın Şahin.
Götürün. Bir mucize yarattın Şahin Bey.
Görevimi yaptım.
Sen de, Turgut da hepimize yüce bir şey öğrettiniz. İnsan en yoksun, en imkansız durumda bile her engeli aşabilirmiş. Her kötülüğü yenebilirmiş. Yeter ki yürekli olsun, imanlı olsun.
Sen beni değil, gerçek Türk polisini tarif ediyorsun. İyi yürümesini bilir misin?
Evet.
Kör bir adamın hayatının sonuna kadar ayakları olacaksın.